Onun dışında
İsteyeceği paraya bağlı. Kalıp kalmaması isteye, isteyeceği paraya
yıllık üç milyon euro istiyor. Şu anda bir buçuk milyon euro alıyor.
verirler. üç milyon istiyorsa verirler abi.
Ama ver, veremeyiz diyorlar.
Verirler. Abi önce öyle diyecek tabii.
Bakın az önce yine borcu açıkladım.
Hani
Fenerbahçe Kulübü'nün otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihi itibariyle üç milyar beş yüz yetmiş milyon lira. Beşiktaş Kulübü'nün üç milyar iki yüz otuz bir milyon lira. Galatasaray Kulübü'nün de iki milyar altı yüz kırk sekiz milyon lira olmak üzere tüm kulüplerimizin yaklaşık yirmi iki milyar liralık bir borcu var.
kırk sekiz milyon borcu var.
Devlet baba veya işte e, bankalar zaten bir yapılanma, özellikle kamu bankaları bir yapılanma içine gitti. Artık iki bin yirmi üçe geldik ve bunların geri ödenmesi tarihi başladı, başlayacak. Doğal olarak Covid dönemi, şimdi e, deprem felaketi nedeniyle zaten insanların futboldan, spordan çok da iç içe olmadıkları ve koptukları bir dönem yaşanıyor. Bu demek oluyor ki forma satışlarının ve e, maç hasılatının en dip seviyelerde yer aldığı bir dönem. Üstüne üstelik bu kulüpler Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın liderliğindeki bu kulüpler yapacakları yardım maçlarında gelirini ve bugüne kadar bundan sonra oynayacakları maçların gelirlerinin de belli miktarını depremzede bölgesindeki vatandaşlarımızın her türlü temel ihtiyaçları için karşılayacaklarına dair söz verdiler. Yani demek istediğim o ki borç giderek büyürken gelir azalıyor. Üstüne üstelik dört yüz yirmi milyon dolar seviyesindeki yayıncı kuruluş rakamları da şu anda yüz elli milyon dolar seviyelerine inmiş. Yani üçte bir rakama inmiş durumda. Bütün dünyadaki yayın gelirleri periyodik olarak artarken Türkiye'dekinde ciddi anlamda bir düşme yaşanmış durumda. Ve bunun neticesinde ben artık iki bin yirmi üçün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonundan itibaren bu kulüplere e, bırakın yönetici bulmayı, kulüp başkanı bile bulmanın artık çok zorlaşacağını düşünüyorum.
Zaten çıkan kanunla
Mecburen küçülmek durumundalar. Mecburen bu yabancı sevdasından uzaklaşmak durumundalar ve e, yıllardır dile getirdiğimiz ama hala bir örneğini yaşayamadığımız Arda Güler gibi genç kardeşlerimizin sayılarının artırılması için bir çabanın olmadığını görüyoruz.
E, nasıl?
Hala birilerini alma derdindeler.
Nasıl olsun? Şöyle söyle.
Olacak.
Tamam, ben de sana bir soru.
Deprem nasıl Türkiye için şu anda bir inşaat e, anlamında herkes daha bilinçli konuşuyorsa ve İstanbul'la ilgili, Marmara depremiyle ilgili önlemler şu anda gider ayak nasıl alınabiliyorsa demek ki bazı şeyler yapılabiliyor.
Tamam.
Biz bugüne kadar hep kendimizi avuttuk. doksan dokuz iki bin yirmi üç aradan geçmiş yirmi dört yılda yapacağız, edeceğiz, yapacağız, edeceğiz de hiçbir şey yapamadığımız ortada. Ama bu deprem bir milat oldu ve insanlar artık sağlam evlerde, sağlam zeminlerde oturmak istiyor. A'dan Z'ye ben bakıyorum bütün televizyon programlarında ciddi bir eğitim ve araştırma içerikleri var. Geç kalınmış ama en azından olumlu adımlar var. Güzel yaklaşımlar var.